İnsanlar neden acılarına bu kadar bağlıyken mutluluklarından kolayca vazgeçebiliyorlar? Gelin bu duruma psikolojik açıdan bir göz atalım ve mutluluklarımızdan değil de acılarımızdan nasıl vazgeçebiliriz öğrenelim. Biz insanların iki farklı ilgi türü vardır. Bunlar gündelik ilgi ve yaşantısal ilgi. Bizler gündelik ilgiyle yaşamaya devam edersek dikkatimiz dar bir odağa sıkışır ve konular ya da kişiler üzerine takıntılar geliştirip bunlardan vazgeçemeyecek duruma geliriz. Haliyle bu durum bizim yaşam kalitemizi düşürür ve acı çekmemize yol açar. Oysa yaşantısal ilgimize odaklanırsak olaylara daha geniş bir bakış açısıyla yaklaşırız ve bu durumda vazgeçmek istediğimiz her ne varsa ondan kolayca vazgeçebiliriz. Yaşamın içinden örnek verecek olursak, gündelik ilgi, biten romantik bir ilişkinin ardından bizden ayrılan sevgilimize kafayı takmak oluyorken, yaşantısal ilgi aslında gerçekten istediğimiz şeyin mutlu bir ilişki yaşamak olduğuna odaklanmak. İşte bu noktada neyden vazgeçip neyin peşine düşmemiz gerektiği çok açık bir şekilde karşımızda duruyor.